Yapacağımız işlemler doku gömme işlemleri. Daha önce doku takip cihazından çıkardığımız ya da manuel olarak doku takibini gerçekleştirmiş olduğumuz dokuları parafin gömme ya da doku gömme cihazı dediğimiz cihaz ile gömme işlemi gerçekleştirmekteyiz. Bu cihazın manuel yapma yöntemleri de var. Bizim için önemli olan parafinin erimiş olarak elimizde olması. Basit bir cezve ile ya da bir çaydanlık ile de kaynatıp parafini eritip bu işlemleri gerçekleştirebiliriz. Biz burada birçok işlem yaptığımız için seri olarak cihaz kullanmaktayız. Parafin gömerken öncelikle bizim için gerekli olan bir tane pens, bir tane base mount, doku gömme işlemini gerçekleştirdiğimiz aparat ve bir de parafin. Cihazı her zaman parafinle dolu olmasını istiyoruz. Her zaman burada elimizin altında erimiş halde hazır olarak parafin mutlaka olmalıdır. Zamandan tasarruf etmek istiyorsak bu kontrolleri ara ara yapmak, eksilmiş olan parafinleri kendimiz tamamlıyoruz ve tankımızın ağzını kapatıyoruz. Bu içerisi 60 derece ve üzerinde oluyor her zaman. O yüzden de parafinlerimiz hep sıvı halde. Buradaki yapacağımız işlemler, dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Kullanmış olduğumuz base moldlarımızın taban zeminlerinin pürüzsüz olması, düz olması bizim için gerekmekte. Çünkü buradan sonraki kesit alma aşamasında eğer burada bir pürüz varsa bizim doku kesit almak için çok zaman kaybımıza ve bıçakların daha hızlı körelmesine sebep olacak. Şu anda bir örnek dokumuzu gömelim. Bir miktar çok az dokuyu içine koyacak kadar parafini boşaltıyoruz kabımıza. Bunun hızlı donmasını istiyoruz artık bu saatten sonra. Şöyle alt zeminimiz soğuk. Soğuk zemin üzerine koyduğumuz zaman metal olduğu için iletim hızlı. Isı iletimi. Dondu. Gördüğünüz gibi dokumuz. Bu saatten sonra üzerini tamamlıyoruz parafinle ve dikkat ettiyseniz ben bu zemine tekrar doku gömme aparatımı koymadım. Çünkü zemin sıcak olduğu için dokumuz da alttan donarak yapıştığı için bunun tekrar çözülmesini istemiyoruz ki kesit alırken bizi uğraştırmasın. Bu şekilde soğuk zemine koyarak yaklaşık 30 dakika sonra bunların kesit alma işlemine hazır hale gelecekler.
Bir tane daha yapalım. Birden fazla dokuyu aynı kap içerisine koyabiliriz. Birden fazla. Mesela burada iki tane dokumuz var. Bunları soğuk zemine çekiyoruz. Donmalarını sağladık. Kapağımızı kapatıyoruz. Ve üzerine parafinleri ekliyoruz. Ondan sonra soğuk zemine tekrar koyuyoruz. Burada donmasını bekleyeceğiz. Bir önceki videomuzda demiştik. Üzerlerine numaralarımızı ya da kodlarımızı yazmamız gerekmekte. Biz bu sayede daha sonra bu blok bize lazım olduğu zaman arayıp tekrar kesit alabiliriz. Veya değerlendirme yaparken birbirleriyle olan karışıklığı önleme açısından mutlaka kurşun kalem ile yazılmalıdır. Burada da 3 tane dokumuz var. Az bir miktar parafin. Daha sonra dokularımızı yerleştiriyoruz. Dokularımızın üzerine hafif bir basınç uygulayarak, çok hafif, sadece zemine doğru onları hafiften itiyoruz. Ondan sonra kapağımızı kapatıp kaset kapağımızı bu şekilde koyuyoruz ve donmasını bekliyoruz. Mesela burada bir örnek bağırsak dokularının gömülmesi işlemi var. Biz bağırsak dokularını çok sayıda alıyoruz. Bunları kabımızın içerisine döküyoruz. Bunları kesit alırken ilk gelen kesitler değil de biraz daha ilerledikten sonra aldığımız kesitlerde bağırsakların tüm alanları ile ilgili elimizde görseller olacaktır preparat incelerken. O yüzden bağırsaklarımızı bu şekilde hafiften üzerine dokunuyoruz. Zemine yapışmalarını sağlıyoruz. Ondan sonra hemen kapatıp parafinimizi koyuyoruz ve donmasını bekliyoruz.
Burada parafin kullanırken mutlaka önlük giyilmesi gerekmekte. Yoksa yapmış olduğumuz işlemler sırasında elbiselerimizin üzerine parafin sıçramakta ve bunlar genellikle zor çıkmakta ya da ksileniyle çıkartılmaya çalıştığında bile lekeler kalmakta. Hem iş güvenliği için hem de kendi kişisel güvenliğimiz için mutlaka önlük giyilmeli. Ondan sonra işlemler yapılmalıdır. Burada söyleyeceklerimiz bu kadar. Biz bu aşamadan sonra elde edeceğimiz örnek blok şekli bu şekilde bir blok elde edeceğiz. Burada daha önce numarası yazılmış. Daha önce kesite alınmış.
Oynatmadan öyle gösterirsen daha net görüntü alabiliriz.
Birden fazla doku gömülmüş. Burada parafin bloğumuz. Elde edeceğimiz görüntü bunlar olacak.
Evet.
Zeminin düz olması olduğu zaten buradan görülüyor. Çok rahat. Eğer biz bunu itina ile gömmemiş olsaydık, rastgele gömmüş olsaydık, biz bunu kesit alırken çok zorlanacaktık ve şu yanda gördüğümüz olduğumuz kalınlık çok azalacaktı. Bizim kalınlığımız gayet normal. Azalmadan kesitleri almışız.
Evet.
Buradaki anlatacaklarımız bu kadar.
Teşekkür ederim.